Arkadaşlar kuzularınızda toprak yeme, tüy yeme gibi bir sorun varsa bir ilaç var. Şimdi onu deneyeceğim. Siz de göreceksiniz. Bunu günde iki üç kere ıslatırsanız ağızdan pompa şekilde, jel şekilde geliyor. Yaparsanız hayvanlarımızın tüy yeme, toprak yeme gibi bir sorunu ortadan kalkar. Gelin buraya, kaçmayın. Kaçırdık iki üç tanesini. Neyse. Kapıyı açmayın. Şşt, gelin buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bunlar da çocuk gibi. Birini kaçırdık ama diğerleri var. Önce en son doğan küçüğümüzü yapalım. Gel buraya. <laughs> Dur. Dur. Dur oğlum dur, bir şey yapmayacağım. Dur. Beni düşürecek ya. Şşt. Dur. Geçsin abi gel. Sıra sende. Gel. Gel buraya. Dur. Lan lan beni düşürecek. Şşt. Dur. Canavar gibi olmuş maşallah hepsi. Devam et. Kamerayı devirmeyin. <laughs> En kurnazları kaldı sıra. Gel buraya. Şşt. Dur. Dur. <laughs> Dur. Ya bu ilaçlara karşı bir herhangi bir sponsorluğum yok. Onu da söylemek isterim. Ama yine de sizin bir faydanıza dokunacağı için göstermek istiyorum. İlaçla karşı, ilaca karşı herhangi bir hiçbir gelirim, hiçbir anlaşmam, hiçbir hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Gittim herkes gibi ücretini ödedim, aldım. İlacın ismi bu, Bakovit Jel. İki senedir kullanıyorum. Faydasını gördüm. Bu yüzden size de tavsiye etmek istiyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Bu ilaca karşı herhangi bir sponsorluğum yok. Koyunlarda da son durum böyle arkadaşlar. Dışarıya çıkarmıyorum.